Arkadaşlar, hadi hadi videomuza geçelim. Legolarımızı yapalım. Arkadaşlar, bugün Lego'nun dinozorlarından bir tane yapacağız. Çok güzel olacak bence. Hadi geç başlayalım. Söylemiştim zaten ilk başta da. Hadi bakalım. İlk önce bunu koyacağız ya da bunu. Bunu koyacağız. Evet, bunu koyalım. Şöyle. Bastıralım. Şöyle bir şey oldu. Görüyor musunuz bilmiyorum. İşte bu arada burası bana göre sağ taraf. Size göre sanırım sol. Değil mi? Size göre sol. Ama bana göre sağ taraf var. Sağ taraf. İşte burası bana göre sol taraf. Size göre sağ taraf. Bence güzel olacak. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü bayağı düşünüyorum. Zaten videolarımda çok az oluyor. Yani bu ilk benim videom. Normalde hep short videosu atarım. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi bu var. Bunu da buraya koyacağız. Şöyle koyduk. Böyle oldu. Bak siz de böyle bir şey yapmak istiyorsanız böyle olması lazım arkadaşlar. Beni görüyor musunuz? Ne görüyorsunuz? Sonra bu var. Bu. Bu küçücük böyle. Görüyor musun bakayım? Böyle. Bunu böyle takacağız. Böyle oldu. Güzel oldu mu? Yüze benziyor biraz. Evet, biraz yüze benziyor. Şu sıra bunda. Bu. Bu küçük parça kahverengi. Bunu da şöyle taktık. Bu da böyle oldu. Size göre burası sağ şu an. Sağ, evet. Size göre sağ. Ama sol bu. Sıra bunda. Bu. Çalılık. Bence güzel. Bakalım. Şöyle takalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Böyle. Bakılışı. Siz de yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Şimdi o zaman dinozorlarımıza geçelim. Şunları şöyle şuraya koyalım. Evet. Bir T-Rex kafası.
Siz de böyle bir şeyler yapmak istiyorsanız benim yaptıklarıma çok dikkatlice bakın. Böyle bir şey. Tak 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 tak. Evet arkadaşlar. Biraz camlar açık. Güzel. Şöyle. Burada benim aslanım var. Merhaba aslan. Neyse işte. T-Rex'in kafası. Böyle. Açılıp kapanıyor. Sesi duyuyorsunuzdur. Şunu şimdi şuraya koyalım. Açık kalsın. Yok, açık kalmasın. Bu da bir Velociraptor vücudu. Bazen yanlışlıkla kafa demişliğim vardı bunda. Doğru dedim. Bu Velociraptor vücuduyla bu T-Rex kafasını birleştireceğiz şimdi arkadaşlar. Takalım. Böyle oldu. Görüyor musunuz? Böyle. Terfiyle aynısını yapmanız lazım eğer aynısını yapmak istiyorsanız benim gibi. Ayaklar. Bakın ayaklar. İstersem şunu şöyle takıp. Aa, bunda öyle değilmiş. Dur. Bir saniye. Bir saniye. Böyle yapabilirsiniz. Bakın. Görüyor musunuz şu an? Bakın. Bakın. Allah pardon. Pardon, affedersiniz. Biraz düştü. Böyle. Çok tatlı oluyor. Sanki böyle görmüşsünüzdür ya böyle şeyler vardır. Omurilik. Omurilik mi deniyor? Ne deniyor? Ha, kaburga, kaburga. Kaburganın insan ayağının bir kısmı gibi. Neyse takalım hadi bunları da. Şöyle Allah yanlış takıyordum. Taktım. Görünüşü böyle oldu bu taraftan. Şimdi bunu takacağız. Bunlar Velociraptor ayağı yalnız, onu söyleyeyim. Tekrardan. Bu arada tekrardan söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de orada bir tane çan var ya, bildirimleri. Şu oradaki tümüne basın. Çok iyi güzel olur. Burada da iki tane T-Rex kolumuz var. T-Rex'lerin kolu. Bak burada da vücuttaki gibi. Yani ayaklardaki gibi. Bunu da böyle yapabiliyoruz. Bunları da takalım. Şöyle görüyor musunuz? Bakın, taktım. Taktım. Şunu da takalım. Bakın böyle oldu.
Ben bunu takayım. Siz de görürsünüz zaten. Arkadaşlar Legomuzu taktık. Böyle oldu. Bu soldan bakış. Böyle. Sağdan bakışa geçelim. Sağdan bakış. Önden bakış. Biraz garip gözüküyor. Arkadan bakış. Görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Yukarıdan bakış. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Beni şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Ama umarım beğenmişsinizdir. Yani inşallah güzel olmuştur. Öyle umuyorum arkadaşlar. Bu arada tekrar söylüyorum videonun bitişinde. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yani zaten abone sayımız çok az ve like sayımız. İstiyorum olmak. Birazcık bir 100'e gelelim abonede ya. Bir 13'ten bir 100'e kalkalım lütfen arkadaşlar. Neyse. Hoşça kalın ve bay bay. Tekrar göstereyim. Bay bay.